Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Hamam Müzesi olarak Harput turizmine kazandırılacak olan Hoca Hasan Hamamı'nda devam eden restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Başkan Şerifoğulları planlanan restorasyon çalışmalarının yüzde yetmiş beş oranında bittiğini kaydetti.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Hamam Müzesi olarak Harput turizmine kazandırılacak olan Hoca Hasan Hamamı'nda devam eden restorasyon çalışmalarına ilişkin incelemelerde bulundu. Başkan Şerifoğulları, medeniyetlere ev sahipliği yapmış kadim şehir Harput'a yakışacak çalışmalar geliştirmeye devam edeceklerini kaydetti. Önümüzdeki günlerde tamamlanması planlanan restorasyon çalışmalarının yüzde yetmiş beş oranında bittiğini kaydeden Başkan Şerifoğulları, hamam çevresinde yürütülen yeşil alan ve peyzaj düzenlemelerinin de hızla ilerlediğini aktardı. Tarihi hamam ve çevresinde yürütülen çalışmaların Harput'a yeni bir değer katacağını belirten Başkan Şerifoğulları, özellikle hamam çevresinde yapılan oturma yerleri, kameriyeler ve seyir terasının alanı ziyaret edecek vatandaşlar tarafından büyük beğeni toplayacağını kaydetti. Göreve geldikleri günden itibaren Harput'u çok farklı ve özel bir yaklaşımla ele aldıklarını belirten Başkan Şerifoğulları açıklamalarına şu şekilde devam etti. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Harput'umuzun sahip olduğu tarihi mirasın gelecek nesillere aktarılması ve özüne uygun restore edilmesi için çalışmalarımız devam ediyor. Müzeler Şehri Elazığ projemiz doğrultusunda Harput'ta yürüttüğümüz çalışmaların birçoğunu tamamlayıp ziyarete açtık. Harput Musiki Müzemizi titiz bir çalışmanın neticesinde tamamladık. Aynı şekilde basın müzemiz ve aslına uygun olarak restorasyon çalışmalarının tamamlanmak üzere olduğu hamam müzemizi de çok yakında vatandaşlarımızın ziyaretine hazır duruma getireceğiz. Harput'u tarihine yakışır çalışmalarla geleceğe taşımak adına gerekli bütün adımları atacağız. Gerçekleştirdiğimiz ve tamamlanmak üzere olan bütün projelerimiz şimdiden bütün vatandaşlarımıza hayırlı olsun.